Marmara Medya Merkezi ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün 29 Kasım 2013 Cuma, haftanın son gününde ekonomiye dair öne çıkan gelişmeler ve haberlerle karşınızdayız. Fransa'nın başkenti Paris'te yapılan Expo 2020 oylamasının ilk turunda 33 oy alan İzmir, ikinci tur oylamasında 36 oy alarak elendi. Üçüncü turda 116 oy alan Dubai, Expo 2020'yi kazanan ülke oldu. Dünyanın en büyük organizasyonları arasında gösterilen Expo 2020'nin hangi şehirde düzenleneceğini belirlemek üzere yapılacak oylama Fransa'da gerçekleşti. Başkent Paris'te 167 delegenin katılımıyla yapılan oylamanın ilk turunda 33 oy alan İzmir, ikinci turda 36 oy alarak elenirken son tur oylamasında 116 oy alan Dubai, Expo 2020'yi kazanan ülke oldu. Kredi kartları ile ilgili yapılacak düzenlemenin ayrıntıları belirlendi. Hazırlanan yeni taslağa göre genel taksit sayısı mevcut ortalama taksit sayısı olan 9 ayla sınırlandırılacak. Hazırlanan yeni taslağa göre elektrikli ve elektronik eşya ile bilgisayar alımları, araç kiralama, telekomünikasyon ve kuyumculukla ilgili işlemlerde taksit sayısı 6 ayı geçemeyecek. Beyaz eşya ve mobilya alımlarındaki taksit üst sınırı ise 12 ay olacak. Yeni taslak ile birlikte binek araç alımında kullanılacak taşıt kredilerine de sınırlamalar getirildi. Bu sektörde kullanılacak kredilerde konut kredilerinde olduğu gibi kredi kullananların kredi tutarına bağlı olarak kredi teminat oranı uygulamasına gidilecek. Buna göre kredilendirme oranı taşıt değerinin 50.000 Türk Lirası ve altı olması halinde %70, taşıt değerinin 50.000 Türk Lirasını aşması halinde ise bedelin 50.000 Türk Lirasına kadar olan kısmı için %70, 50.000 Türk Lirasının üstünde olan kısmı için %50 olarak sınırlandırılacak. Yeni düzenleme taslağı çerçevesinde konut kredileri hariç tüketici kredilerinin vadesinin 36, taşıt kredilerinin vadesinin ise 48 ayı geçmemesi öngörülüyor. İran'la uluslararası güçler arasında varılan anlaşmayla birlikte mali yaptırımların hafifletilmesi yönünde alınan kararlar İran ekonomisine rahat bir nefes aldırdı. Bu anlaşma sonrasında İran riyali dolar karşısında uzun süreden beri ilk defa değer kazandı. İran ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi olan Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Rusya, Çin ve Almanya'nın oluşturduğu 5+1 grubu arasında yıllardır süren müzakerelerde uzlaşmaya varıldı. Uygulanan yaptırımların hafifletilmesi karşılığında sağlanan 6 aylık geçici anlaşma İran ekonomisine rahat bir nefes aldırdı.
2010 yılından bu yana İran'a 90 milyar dolarlık zarar veren ticari yaptırımların bir süreliğine gevşetilmesi iç pazarı olumlu etkilerken, gelecek 6 ayda İran'ın kasasına altın ve değerli ürün satımından yaklaşık 1 milyar dolar girmesini sağlayacak. İran'la yapılan müzakerelerin olumlu etkileri petrol piyasalarına da yansıdı ve ham petrol fiyatları inişe geçti. Uygulanan yaptırımlardan önce İran dünyanın en büyük 3. petrol ihracatçısıydı. Ülke yaptırımlar yüzünden büyük bir gelir kapısından olmuş, petrol fiyatları da dünya genelinde hızla artmıştı. Küresel mali krizin yaralarını sarmaya çalışan Portekiz'de hükümetin parlamentoya sunduğu 2014 bütçe yasası Komünist Parti'nin tüm itirazlarına rağmen oy çoğunluğuyla kabul edildi. Portekiz hükümeti tasarıyla 2014 yılında yaklaşık 4 milyar euroluk tasarruf sağlamayı planlıyor. Ekonomik krizle mücadele eden Portekiz hükümeti birçok tasarruf önlemi içeren 2014 bütçe tasarısını protestolar gölgesinde onayladı. Bütçe yasası ile Portekizlilere 2014 yılında 3,9 milyar euroluk tasarruf programı uygulanacak. Bütçe yasası kapsamında ayda 675 eurodan daha fazla kazanan kamu çalışanlarının maaşlarından %12 kesinti yapılacak. Daha fazla tasarruf tedbiri istemeyen yüzlerce Portekizli ise başkent Lizbon'da hükümeti protesto etti. Ekonomi, Finans, Sağlık ve Çevre Bakanlığı'na ait ofisleri işgal eden göstericiler hükümeti ve Cumhurbaşkanı'nı istifa etmeye çağırarak erken seçim sloganları attı. İran'a uygulanan yaptırımların hafifletilmesi sonrasında açıklamalarda bulunan Enerji Bakanı Taner Yıldız, İran'dan alınan petrolün 105 bin varilden 140 bin varile çıkarılabileceğini söyledi. Batılı ülkelerin İran'la vardığı nükleer anlaşmanın Türkiye'ye etkilerini değerlendiren Enerji Bakanı Taner Yıldız, İran'dan alınan petrolün bu süreçte artacağına dikkat çekti ve İran'dan alınan günlük petrol alımı 105 bin varilden 140 bin varile kadar çıkabilir dedi. İran'la ilgili biraz sabırlı, zaman konusunda ise ihtiyatlı olunması gerektiğini vurgulayan Enerji Bakanı, son dönemde her şey çok olumsuz gelişti. En ufak bir iyi gelişme beklentileri artırdı. Ben petrol alımlarını azaltan gelişmeler ortadan kalktıktan sonra iki ülke arasındaki alışverişin eski seyrine dönebileceğine inanıyorum ifadelerini kullandı. Yıldız, yaptırımlardan önce İran bizim petrol ithalatımızın yarısına denk geliyordu. Bugün dünyadaki petrol arzında sorun yok ama ülkelerle ilgili farklı gelişmeler olabiliyor. Türkiye'nin ihtiyaçlarının karşılanması bizim önceliklerimiz arasında dedi. Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Türkiye'nin tarımda 33,2 milyar dolarlık makine stoğuyla dünyada 10. sırada yer aldığını söyledi. Bayraktar, makine ve ekipman için milyarlarca dolar harcandıktan sonra bu araçlar atıl kapasite ile kullanılmamalı dedi. Dünyada tarımda 1 trilyon 274 milyar dolarlık makine ekipmanının bulunduğunu, Amerika Birleşik Devletleri'nin ise 268 milyar dolarla tarımda makine ekipman stoğunda birinci sırada olduğunu ifade eden Bayraktar, Türkiye'de tarımda 33,2 milyar dolarlık makine ekipman stoğuyla dünyada 10. sırada yer alıyor. Dünyadaki tarımsal makine ekipman stoğunun %21'i ABD'de bulunuyor. Rakamlara bakıldığında gelişmiş ülkelerde makine ekipman stoğunun tarımsal sermaye stoğundaki payının yüksek olduğu görülüyor değerlendirmelerinde bulundu.
Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Kasım ayı açlık ve yoksulluk sınırı rakamlarını açıkladı. Türk İş'in açıkladığı rakamlara göre 4 kişilik bir aile için yoksulluk sınırı 3470 liraya, açlık sınırı ise 1065 liraya yükseldi. Türk İş'in yayınladığı raporda Kasım ayında 4 kişilik bir ailenin açlık sınırının 1065 lira, yoksulluk sınırının ise 3470 lira olduğu belirtildi. Geçen yılın aynı döneminde açlık sınırı 958 lira, yoksulluk sınırı ise 3120 lira seviyesindeydi. Raporda Kasım ayı itibariyle açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasında 26 yılın tamamlandığı belirtilerek kuşkusuz hesaplanan bu tutar ücret seviyesi olmayıp haneye girmesi ve yapılması gereken toplam gelirdir denildi. Kasım ayında tek bir işçi için hesaplanan yaşama maliyetinin 1172 lira olduğunun belirtildiği raporda asgari yaşam maliyetini karşılayacak ücret düzeyi belirlenmeden mevcut ücretin enflasyon kadar artırılması yoksulluğu ortadan kaldırmamaktadır ifadelerine yer verildi. Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, İran'a yaptırımların hafiflemesiyle birlikte bu ülkeye altın sevkiyatının yeniden başlayacağını söyledi. Bakan Çağlayan, Lütfi Kırdar Kongre ve Sergi Merkezi'nde Türkiye İş Adamları ve Sanayicileri Konfederasyonu'nca düzenlenen Dünya Ticaret Köprüsü programının açılışının ardından konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. Batılı ülkelerle anlaşma sağlayarak yaptırımları hafifleten İran'a yeniden altın satılabileceğini belirten Zafer Çağlayan, ambargoların önümüze koyduğu seti kaldıracağız. Türkiye altın ve kıymetli madenler başta olmak üzere diğer ihraç ürünlerini de İran'a yeniden satabilecek dedi. Türkiye'nin İran'a ihracatının azalmasının nedeninin sadece altın olmadığına dikkat çeken Çağlayan, Türkiye'nin altın dışındaki ihracatında da 1 milyar doların üzerinde düşüş oldu. Bunun sebebi ise ambargolar ve para akışında yaşanan sıkıntılardır. Bundan sonra Türkiye İran'a her malını ihraç edecektir diye konuştu. Avrupa Birliği ile Ukrayna arasında imzalanması planlanan serbest ticaret anlaşmasının askıya alınması birlik yanlısı Ukraynalıları öfkelendirdi. Başkent Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı'nda düzenlenen ve yaklaşık 50 bin kişinin katıldığı gösterilerde hükümetin aldığı karar protesto edildi. Ukrayna adeta ikiye bölünmüş durumda. Bir tarafta Avrupa Birliği ile entegrasyon isteyenler, diğer tarafta ise Rusya ile ilişkilerin bozulmasından korkanlar bulunuyor. Hükümet yetkilileri her ne kadar kararın ülkenin giderek zorlaşan ekonomik durumu ile alındığını ve Kiev'in hala Avrupa entegrasyon hedefine bağlı olduğunu söylese de bu açıklama Avrupa Birliği yanlılarını ikna etmişe benzemiyor. Başkent Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı'nda düzenlenen ve yaklaşık 50 bin kişinin katıldığı gösterilerde Avrupa Birliği ile Ukrayna arasında serbest ticaret anlaşmasının askıya alınması kararına tepki gösteren yüzlerce kişi, hükümet olumlu bir adım atmadan meydandan ayrılmayacaklarını söylüyor.
Avrupa Birliği yolunda ilerleyen Ukrayna bu yola uzun bir süre önce girdi. 2004'te Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nin desteğiyle gerçekleştirilen Turuncu Devrim dikkatleri Ukrayna'ya çekmişti. Fakat Kiev yönetimi Avrupa Birliği'ne devrim sonrası verdiği sözlerin büyük çoğunluğunu yerine getiremedi. Avrupa Birliği ve Ukrayna arasında görüş ayrılıklarına neden olan devrimin başkanı Yulia Timoshenko'nun yargılanma süreci ve ardından tedavi edilmesi için Almanya'ya götürülmesi amacıyla yapılan girişimlerin Kiev yönetimine takılması Avrupa Birliği ile ilişkilerin gerilemesine yol açmıştı. Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yeni gelişmeler ve haberlerle görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.